Arkadaşlar merhaba. yedi Haziran iki bin yirmi üç piyasalarla ve şirketlerle ilgili haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi dolar aldı başını gidiyor arkadaşlar. Şu anda yirmi üç nokta on bir T L, yüzde yedi nokta yedi şu anda yükselişte. Bloomberg sitesinde O E C D Türkiye büyüme tahminini yükseltti diye bir haber var arkadaşlar. Dolarla ilgili de bir haber var. Dolar T L'de hafta başından bu yana devam eden yükseliş ivmesi yeni işlem gününün ilk bölümünde hız kazandı. Kurda yüzde altıyı aşan yükselişle rekor seviye izlendi. Gösterge tahvil faizi yüzde on beş nokta yirmi sekiz seviyesindeymiş arkadaşlar. Seçimlerin ardından dolar T L'de yükseliş ivmesi görülürken yabancı kurumlarda dolar T L beklentilerini revize etmişlerdi. Commerzbank yıl sonu dolar T L tahminini yirmi seviyesinden yirmi beşe yükseltirken iki bin yirmi dört yıl sonu beklentisinde otuz olarak açıkladı. Commerzbank kıdemli ekonomisti Tata Ghosh bir Haziran tarihli raporunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi kazanmasının ardından politikaların yönü konusunda artık bir belirsizlik kalmadığını ve dolayısıyla döviz piyasasının beklemeye devam etmesi için bir neden olmadığını yazmış. Goldman Sachs ise yirmi sekiz seviyesini telaffuz etti. Goldman Sachs analistleri üç Haziran tarihli raporlarında üç, altı ve on iki aylık dönemleri için dolar T L tahminlerini kur üzerindeki baskılara atıf yaparak yukarı yönlü revize etti. Goldman Sachs analistleri üç aylık dolar T L tahminini on dokuzdan yirmi üçe, altı aylık tahminini yirmi birden yirmi beşe, on iki aylık tahminini de yirmi ikiden yirmi sekize yükseltti. Analistler uluslararası rezervlerin daha önce ciddi lira zayıflığının görüldüğü seviyelere yakın olduğunu ve net rezervlerin negatif bölgeye geçtiğini belirtti. Dolar T L ile ilgili yazılanlar böyle. O E C D Türkiye büyüme tahminini yükseltti. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D Ekonomik Görünüm raporunda Türkiye için iki bin yirmi üç büyüme tahminini yükseltti. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü küresel büyümenin bu yıl yüzde iki nokta yediye gerileyeceğini öngördü. Kurum ekonomik görünüm raporunda Türkiye için iki bin yirmi üç büyüme tahminini yüzde iki nokta sekizden yüzde üç nokta altıya yükseltirken iki bin yirmi dört tahmini ise yüzde üç nokta sekizden yüzde üç nokta yediye geriledi. Türk ekonomisinde iki bin yirmi üç yılı büyümesinde zayıf ihracat etkisinin görüleceği belirtildi.
İşsizlik oranının yüzde on seviyesine yakın kalacağı, gevşeyen finansal koşulların enflasyonu bu yıl ve iki bin yirmi dörtte yüzde kırkın üzerinde taşıyacağı ifade edildi. O E C D Türkiye için iki bin yirmi üç TÜFE beklentisini yüzde kırk dört nokta altıdan yüzde kırk dört nokta sekize yükseltirken iki bin yirmi dört beklentisini ise yüzde kırk bir nokta dörtten yüzde kırk nokta sekize düşürdü. Raporda küresel büyüme tahmini de bu yıl için yüzde iki nokta ikiden yüzde iki nokta yediye yükseltildi. iki bin yirmi dört tahmini yüzde iki nokta dokuz oldu ve küresel ekonominin güçlü ve sürdürülebilir büyüme için uzun bir yol olduğunu belirterek küresel ekonomik gelişmeler iyileşmeye başladı. Ancak kırılganlıklar devam ediyor ifadesine yer verilmiş arkadaşlar. Evet, piyasalarla ilgili şu aşamada haberler böyle arkadaşlar. Şirket haberlerini ve piyasalarla ilgili gelişmeleri, önemli gördüğüm gelişmeleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.